Hoş geldiniz. İyi bayramlar. Hoş geldiniz.
Selamun aleyküm tekrar. Cümleten hayırlı bayramlar. Hoş geldiniz. Bayramımız mübarek olsun. Bir mübarek ayın akabinde bayram sabahı Osmaniye'mizde sizlerle aynı sofranın etrafında oluyor olmaktan dolayı öncelikle mutluluğumu paylaşıyorum. Vesileyle de hepinizi en derin saygılarımla selamlıyorum. Karmaşık duygular içerisindeyiz. Deprem bölgesinin ortasında acılar yaşadık. Binlerce, on binlerce insanımızı, akrabanızı, akrabamızı, eşimizi, dostumuzu maalesef bu depremin bir felakete dönüşmesi neticesinde kayıplar verdik, kaybettik. O açıdan ben öncelikle Osmaniye hemşehrilerimiz sizlerin şahsında tüm deprem bölgesinde yaşanan felaket dolayısıyla hem geçmiş olsun dileklerimi bir kez daha ifade etmek istiyorum. Hem de artta kalan tüm vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileğimi rahmetle yad ederken paylaşmak istiyorum. Depremin akabinde bir mübarek ayı, bir muhasebe ayını, bir rahmet ayını beraber idrak ettik. Şimdi de bayramdayız. Üst üste gelen bu süreçlerin akabinde aynı zamanda da belki Türk demokrasisinin en zor sınavı diyebileceğimiz bir süreçle on dört Mayıs iki bin yirmi üç seçimlerine doğru da yaklaşıyoruz. Toplumların, devletlerin, milletlerin hayatında kimi tarihi dönüm noktaları vardır. Türk milletinin de tarihinde bu dönüm noktaları vardır.
Bu tarihi dönüm noktalarında milletimiz her daim bir büyük enerjiyle, bir büyük iradeyle, bir büyük kararlılıkla kendisine dayatılanları reddetmiş, kendi kaderine kendisi hakim olacak şekilde yürümüştür. on dört Mayıs bin dokuz yüz ellide üçüncü Cumhurbaşkanımız, Demokrat Parti'nin kurucu Genel Başkanı Celal Bayar'ın tarihe nakşettiği bir söz var. Bu an diyor, Türk milletinin kendi kaderine hakim olduğu gündür. İşte değerli dostlarım, on dört Mayıs iki bin yirmi üçte Türkiye'nin yeni yeni güç merkezlerinin yükseldiği, yeni yeni bölgemizde küresel anlamda ittifakların oluştuğu böyle bir iklimde yeniden Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne muhtaç olduğu derinliği, ihtiyaç duyduğu boyutu katabilmemiz için bir büyük fırsattır. Türkiye'nin önünde çok net bir yol var. Ya bunca yıldır iki asırlık modernleşme çizgimiz ve Cumhuriyet'le beraber bugünlere taşıdığımız bu tarihi yolda yürüyecek, bu tarihi mecrada yol alacak ya da bugün ele geçirdik mantığı içerisinde dayatmalarla müsaade edildiği kadar hakka, hukuka, demokrasiye rıza gösterecek. Rıza göstermediğimizi meydanlarda haykırıyoruz, buralarda da haykıracağız. Biz istiyoruz ki bu ülkede seksen beş milyon nimetlerini de külfetlerini de eşit ve ortak paydada paylaşabilsin. Mücadelemiz bunun içindir.